Zeki abi.
Gel de gör. Ha, bir gel şimdi oradan ayrıldı bak gör. Tamam. He. Ay biliyorum abi.
Genç, cesur, kararlı Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal hep birlikte aramızda.
Mesajınızı aldım zaten.
Gönen teşkilat.
Zaten ben
O zaman çekme. Tamam. Tam zamanı.
Prova, 1, 2, 1, 2, prova, 1, 2, 2, 1, 2, prova.
Kapıları hazırlamışsın yani. Sen bir gösterelim, biz basına da şey yapalım.
Tabii. Beldemiz 5000 nüfuslu bir yer. Tabii tarihi dokusuyla, yeşiliyle, mavisiyle birleşmiş bir yer. O bakımdan bu kapanmayla ilgili tabii düşüncelerimiz yazık oldu diyebiliyoruz. Edincik bu bölge için olmazsa olmazlardan birisiydi. İşte zeytin bahçelerimiz, işte tavukçuluk. Çünkü tavukçuluğu bile sıfıra düşürdük. Biyogaz tesisi kuruyoruz. Türkiye'de ilk defa bir milattır bu. Bunu da açıkça belirtmek istiyorum. Bölgemizin temizliği açısından, bölgemizin, çevremizin temizliği açısından çok büyük uğraşlara temel şey attık. Nokta koyduk. Ama çalışma süremiz bu kadarmış. Allah bu kadar kısmet etmiş. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz hakkınızı helal edin. Cenab-ı Allah hepinizi daha güzel mevkilere getirsin diyorum. Ben özellikle genel başkanım için istiyorum. Biraz duyguluyum ama ne yapalım, bu da böyle kadermiş diyorum. Teşekkür ederim efendim.
Estağfurullah. Değerli başkanım, değerli arkadaşlar, değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımız, değerli dava arkadaşlarım. Bugün Edincik'teyiz. Daha evvel başkanla birkaç sefer teşebbüs ettik ama ancak bugüne nasipmiş. Hem festival dolayısıyla böyle bir program dahilinde sizlerle beraber olmak maksadıyla Edincik'e teşrif ettik. Geçmişten bugüne hem siyasal hareketimiz, geleneğimiz içerisinde Balıkesir'imiz, onun içerisinde her bölgesinde farklı farklı anlamını iyi biliyoruz. Benim de şahsi siyasi çizgim içerisinde Balıkesir'le kurduğumuz ilişkiler her daim kendi yürüyüşümüzde hep belirleyici oldu. O açıdan da bütün arkadaşlara bir daha bu vesileyle minnet duygularımızı ifade edelim, şükran duygularımızı ifade edelim. Tabii Türkiye'de pek çok alt üst oluşlar beraberinde yaşanıyor. Yerel yönetimlerle ilgili bütün şehir, büyük şehir 30 tane vilayete çıkarılması kapsamında ben yaptım oldu mantığı içerisinde bölgelerin kendine has hassasiyetlerini göz önünde bulundurmadan bir takım dayatmalarla zaman zaman karşı karşıya kalıyoruz. Farklı farklı alanlarda Türk Ticaret Kanunu gibi hukuk sistemimizin kolonu, ana kolonlarından birisi diyebileceğimiz kanunlarda olduğu gibi, şike yasalarında olduğu gibi bu kanunda da hizmetlerin etkinliğini milletimize birinci elden ulaştırılması noktasındaki çabayı göz ardı ederek bir takım siyasi hedeflemelerle Türkiye'de kaynak kullanımının çok sınırlı ellerle yapılması maksadıyla böyle bir öncelik koyarak ve siyaseti kutuplaşmayı %50 bandına çıkarmak anlayışı içerisinde bir tercihin yapıldığını görüyoruz. Şehirlerin elbette gelişim sahaları önemlidir. Balıkesir gibi Dağıyla, deniziyle, yeraltıyla, yerüstüyle, sahip olduğu ekonomik potansiyeliyle her ilçesinin, her beldesinin farklı farklı özellikleri var. İstanbul gibi bir büyük şehrin adeta ikinci bir besleyici kemeri diyebileceğimiz bir noktada pek çok yatırımın buralara kaydığı da bir gerçektir. Elbette büyük şehir olması bu anlamda önemli katkılarla beraber belirli yükümlülükleri de beraberinde getirdiğinde insanlarımıza, vatandaşlarımıza çok sağlıklı bir şekilde anlatabilmek lazım. Ama netice itibariyle böyle bir karar verildi. Yapılan itirazlar reddedildi. Ama bütün bunlara rağmen bu sistemi nasıl milletin lehine çevirebiliriz? Burada yönetenler, değerli belediye başkanımız, bu zamana kadar hizmet verenler, herkes bu çabanın içerisinde olmak durumunda. Biz de siyaseten yanlışlık varsa yanlışlıkları, daha iyiye götürebileceğimiz yönleri varsa o kısımlarını kamuoyunun önünde seslendirme hep gayret içerisinde olmak durumundayız. Katılımcılığın en önemli ayağının yerel yönetimler olduğunu iyi biliyoruz. Bu açıdan değişen şartları yerinden yönetim, yerinden karar alma, bu süreçleri işletmeden bir takım adeta deli gömlekleri giydirircesine yukarıdan aşağıya bir takım gömlekleri dikerek milletin önüne bunları kabul edin mantığı içerisinde demokrasi anlayışını bağdaştırabilme imkanımız yoktur. O açıdan yerelden başlayarak Türkiye'de en dar bölge seçimi yerel seçimlerdir. O açıdan bunun genele de şamil olması, örnek olması temennimizdir. Türkiye'de bugün en önemli problemimiz çözüm üretme kapasitesini daha da yukarılara çıkarmamız gereken bu demokratik işleyişle bugün milletimizin de beklentilerini karşılayabilecek bir çerçeveye sahip olmadığını görüyoruz. Pek çok makro düzeyde anayasal çerçeveden başlayarak Türkiye'nin meseleleri konuşuluyor ama bu meseleleri sağlıklı bir şekilde tabandan tavana doğru taşıyacak bir akıl berraklaşmasıyla beraber bir program dahilinde siyasetin ön açıcı, iklimlendirici işlevini görebilecek bir fonksiyonu siyaset kurumu bugün icra edemez haldedir. Siyahla beyaz gündemlere Türkiye'nin tarihsel meseleleri, yaşadığı terör meselesi, pek çok bölgede cereyan eden hadiselerle beraber Türkiye'yi zorların içerisinden bir zor seçim yapmaya her daim zorlayarak, bulanık suda deyim yerindeyse balık avlayarak bugünlere kadar getirildi. Dalga dalga zihinlerin bulandırılmaya çalışıldığı bir iklim içerisinde milletimiz her zamanki sağduyusuyla meseleleri idrak edecek ve kendi zihninde berraklaştıracağı temennisi içerisindeyiz. Siyaseten Demokrat Parti olarak bugün hakikaten köklü bir geçmişe sahip bir geleneğin sahibi olarak dün neyse bugün de mesuliyetimiz aynıdır. Bugün 18 Eylül, dün 16 ve 17 Eylül'ün akabinde sizlerle beraberiz. Bizim tarihimiz kadar Türk demokrasi tarihinde de Belki darbelerin anası diyebileceğimiz 27 Mayıs sonrası yapılan millet vicdanında hiçbir şekilde karşılık bulmamış bu yargılamaların neticesinde geri dönerler endişesi içerisinde idamlarla beraber millete gözdağı verilmek istenmiştir. İdam edilen aslında oradaki başta başvekil Adnan Menderes ve bakanları değil, milletin bizatihi kendisidir, kendi iradesidir. Tarihimizde böyle bir lekenin olmamasını gönlümüz isterdi ama bugün sevinçli günlerimiz kadar, zafer günlerimiz kadar, üzüntülü, hüzünlü günlerimizde, hezimet günlerimizde bu tür badireli geçmişimizi de hatırlayarak yarına salimen daha düzgün bir istikamette geleceği nasıl kuşatırız? Bunu da idrak etmemiz ve idraklerimizi, hafızamızı tekrar tazelememiz gereken günler olduğunu biliyoruz. O vesileyle tekrar rahmet duygularıyla, minnet duygularıyla, şükran duygularıyla onların şahsında bu hizmet kervanı içerisinde büyük hizmetlerin sahibi olmuş bütün büyük demokratlara bir kez daha rahmet diliyoruz. Onlara minnet duygumuzu ifade ediyoruz. İnşallah bize bırakılan emaneti, Türkiye'nin sahip olduğu imkan ve kabiliyeti en azami düzeyde harekete geçirecek. Millet ve devlet mefhumlarını bugün olduğu gibi birbiriyle çarpıştıran ve rakip gören anlayışların karşısında birbirinin önünü açacak, potansiyelini ortaya çıkartacak ve sadece kendi sınırları dahilinde değil ama beraberinde dünyanın çok yüksek düzeyde bir rekabet içerisinde ekonomi alanından başlayarak çok canlı bir rekabet içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu rekabette sahip olduğumuz insan kaynağıyla beraber inşallah Türkiye'de hak ettiği yeri alacaktır diye ümit ediyorum. Demokrat Parti olarak inşallah biz de milletten aldığımız güçle, yaşadığımız kendi zeminlerimizde her tür sorgulamayı yaparak beklediği, kendisini görebileceği bir siyaseti ete kemiğe büründürmek noktasında var gücümüzle çalışıyoruz. O açıdan bir kez daha Balıkesir'de ve Edincik'te sizlerin huzurunda bu zamana kadar bu büyük mücadele içerisinde bir adanmışlık duygusu içerisinde görev yapan tüm büyüklerimize, ilçe başkanlarımıza, yönetim kurulu üyelerimize, belediye başkanlarımıza, meclis üyelerimize, il genel meclis üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bugün de aynı şuur ve inançla, aynı azim ve kararlılıkla milletimizin önünde gönül rahatlığı içerisinde tercih edebileceği bir siyaseti hep beraber oluştururuz diye ümit ediyorum. Bir gecikmiş ziyaret olarak Edinciğimizde değerli başkanımızın, ilçe teşkilatımızın, belde teşkilatımızın, il teşkilatımızın misafiri olarak buradayız. Genel Başkan Yardımcımız Haydar Altıntaş Bey. Nerede Haydar Bey?
Burada.
Haydar abi neredesin ya? Araziye uymuş, kaybolmuş Haydar abi.
Evet.
Sayın Başkanım, şöyle hep beraber, üçümüzü beraber bir alabiliriz.
Evet.
Şöyle hep beraber.
Oğlum gelsene, sen Gençlik Kolları Başkanısın.
Evet.
Onu uzatmasını daha öğrenecek araya girmek için. <laughs>
Evet, bu oyanın şeysi nedir?
Çok teşekkür ederim.
İçeriği
İğne oyası bu.
Bu iğne oyası.
Ama yenge hanıma Mevlüt'te giyeceği bir başörtü öyle
nedir kendisi?
Evet.
mi?
Ha, tamam.
Mevlitlerde örteceği gibi
Onu sormak tamam.
Tamam.
başörtü.